Selamlar değerli arkadaşlarım. Ben Deniz Servan Hoca. Anayasa denemeleri 3. serimizi çekiyoruz. 15 sorumuz var. Bunlar tamamı hukuk soruları olacak. Ardından birkaç tane gerçekten işe yarar güncel bilgi sizlerle paylaşacağım. Hemen başlıyorum, iyi seyirler. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti idari yapılanmasında merkezden yönetimin taşra teşkilatı içerisinde yer alır? Kritik noktayı çiziyorum. Taşra teşkilatı ve yer alırı istiyor. Arkadaşlar taşrada hangi birimler vardı? Gelin bunu altına yazalım. Taşrada il var ya da il genel idaresi. Aşağı in ilçe, aşağı in bucak. Bu arada bucağı çarpı atıyorum. Uygulamada Türkiye'de herhangi bir bucak yok arkadaşlar. Uygulaması kaldırıldı. Bir de bölgesel kuruluşlar var. GAP, DAP, KOP gibi değerli arkadaşlarım. Bu durumda fark ettiğiniz herhalde E seçeneğinde ilçe idaresi arkadaşlarım. Merkezden yönetimin taşra teşkilatındaki bir birimdir. Aşağıdakilerden hangisinin idaresi yetki genişliği esasına dayanır? Kritik nokta yetki genişliği. 82 anayasamız ne emreder? Şöyle der arkadaşlar. İllerin idaresi yetki genişliğine dayanır. İllerin idaresi yetki genişliğine dayanır. Bu arada yetki genişliği olayı 1876 Kanun Esası'ndan beri vardır. Ve nedir yetki genişliği? Taşradakiler merkeze sormadan karar alabilir. Ve yetki genişliği sadece kimde vardır? Valide. Gelir ve giderleri de merkezden karşılanıyor. O halde hangisinin idaresi yetki genişliğine dayanır? C şıkkındaki il idaresi. Aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi normlar arasında yer almaz? Kritik yerleri çizelim. Anayasa Mahkemesi norm ve yer almaz diyor. Anayasa değişikliğine ilişkin kanunlar arkadaşlar, anayasa değişikliğine sadece şekilden 10 gün içinde iptal davası açılabilir. Nereye? Anayasa Mahkemesi'ne. Olağan CK yani bildiğin rutin Cumhurbaşkanlığı kararnamesine hem esastan hem şekilden 60 gün içinde AYM'ye iptal davası açılabilir. Meclis iç tüzüğüne hem esas hem şekil yine 60 gün şurada olduğu gibi. Kanunlara şekilden 10 gün, esastan 60 günde iptal davası açılabilir. Ama arkadaşlar fark ettiniz. Olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi B şıkkı yargı yolu nedir arkadaşlar? Kapalıdır. Gelsin dördüncü sorumuz. Anayasa Mahkemesi somut norm denetimine ilişkin itirazın kendisine yapılmasına itibaren en geç ne kadar süre içinde karar vermelidir? Arkadaşlar şuradaki somut norm denetiminin bir adı itirazdır. Diğer adı ise defidir. Ve bir yerde bir mahkeme olacak. Bu mahkemeyle ilgili değerli arkadaşlarım CK veya kanuna esasdan birileri itiraz edecek. Bizim ilk mahkeme alacak. Bu dilekçeyi, bu itirazı AYM'ye gönderecek. AYM 5 ayda karara bağlayacak. Velev ki itirazı reddederse Türkiye'de hiç kimse bir daha aynı şeye 10 yıl boyunca itiraz edemeyecek değerli arkadaşlar. Vergi ve benzeri mali konularla Sayıştay ve Danıştay arasında uyuşmazlık çıkarsa aşağıdakilerden hangisinin kararı esas alınır? Şimdi mali bir konuda Sayıştay ile Danıştay kavgaya tutuşursa hangisi üstündür diye soruyor. Daha önce ÖSYM bunu birkaç defa sordu. Danıştay üstündür değerli arkadaşlarım. Peki.
Cumhurbaşkanı aşağıdaki mercilerden hangisine üye seçemez? Soru kökünün olumsuz olduğuna dikkat edelim. Şimdi bizim Anayasa Mahkemesi 15 kişidir. 12 tanesini Cumhurbaşkanı, 3 tanesini meclis seçiyor. Danıştay'ın 4'te 1'ini Cumhurbaşkanı, kalan 4'te 3'ünü HSK seçiyor. Devlet Denetleme Kurumu'nun hem başkan hem üyelerini Cumhurbaşkanı seçer ve görevden alır. Hakim ve Savcılar Kurulu 13 üyedir. 7 tane meclis, 4 tane Cumhurbaşkanı. Ama Yargıtay'ın bütün üyelerini HSK seçer. Şöyle olsaydı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekili deseydi o zaman 4 yıllığına Cumhurbaşkanı seçer diyebilirdik ama Yargıtay'ın üyelerini Cumhurbaşkanı seçmez. Kim seçer? Hakim ve Savcılar Kurulu. 7. sorudayız. 82'ye göre ekonomik ve sosyal politikaların oluşturulmasını aşağıdakilerden hangisine istişari nitelikte görüş bildirmek amacıyla Ekonomik ve Sosyal Konsey kurulur diyor. Hikayesi gelsin arkadaşlar. 2010 yılında bir anayasa değişikliği referandum yapılmıştı. Orada Kamu Denetçiliği Kurumu gelmişti. Kuruldu ve aktif olarak çalışıyor. Kamu Baş Denetçisi de diyorlar bunu. Bir de Ekonomik ve Sosyal Konsey anayasada 2010 değişikliğiyle geldi. Ama ben eksi atıyorum. Niye? Çünkü 2010'da anayasaya giren bu ifadenin devamı olmadı. Yani böyle bir kurum ortaya gelmedi, kurulmadı. Sadece anayasada yazıyor. Ekonomiyle ilgili Cumhurbaşkanı'na görüş bildirir diyor değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 2017 yılında yapılan anayasa değişikliğiyle yürürlükten kalkan kurum ve işlemlerden değildir? Biliyorsunuz 2017'de Cumhurbaşkanlığı hükümet modeline geçiş kararı aldık. 2018 seçimiyle de fiilen yürürlüğe girdi. Peki eskiden var olan Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği kalktı. TÜzük kalktı. KHK, KHK derdik. Kanun hükmünde kararnameler kalktı. 61'in 71, 73'ünde geldi. 2017'de kalktı. Bakanlar Kurulu kalktı arkadaşlar. Ve bakanlıklar tabii ki kalkmadı. Ama şunu da hatırlayalım. Bakanlıkları kurmak ve kaldırmak artık kanunla değil, neyle gerçekleşiyor? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Meclis soruşturması için görevli araştırma komisyonunda bulunan üye sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Önce bir şey hatırlayalım arkadaşlar. Şöyle çiziyorum aşağıya doğru. Meclis soruşturmasını 301 milletvekili ister. 360 milletvekili karar verir. 400 milletvekili Yüce Divan'a sevk eder. 15 kişilik Meclis Soruşturma Komisyonu kurulur. Rakam sabit ve standarttır. Bunlar kimlerden oluşur? Milletvekillerinden. Peki bu komisyon raporunu kaç ayda hazırlar arkadaşlar? 2 ayda hazırlar. Eğer 2 ay yetmezse 1 ayda ek süre verilebilir. Hemen yeni sorumuz gelsin. Yüce Divan'a sevk edilen bir Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bakanın yargılaması Anayasa Mahkemesi tarafından ne kadar sürede tamamlanır? Önce şunu ifade edelim. Yüce Divan'a sevk edilen biri, Cumhurbaşkanı yardımcısı olur, bakan olur, Cumhurbaşkanı olur. Sevk edildi diye görevi sona ermez. Oradan alabileceği cezaya göre görevi sona da erebilir, sona ermeyebilir. Önce bunu söylemiş olalım. Anayasa Mahkemesi Yüce Divan yargılamasını 3 ay içinde yapar. Ama soru şöyle olsaydı, en fazla ne kadar sürede yapar? 3 ay ek sürede alabilir. En fazla deseydi o zaman 6 ay dememiz gerekirdi. Yukarıdakilerden hangileri Türk vatandaşlığını ispatlamada kullanılabilecek belgelerdendir?
Kardeşlerim, pasaport vatandaşlığımızı ispatlar. Nüfus kayıtları, nüfus sicil kayıtları diye de geçer. Bu bizim bildiğimiz aile tablosudur. Pasavan nedir? Kara sınırı olan sınırdaş ülkeler Türkiye ve Suriye. Eskiden hatırlayın, şimdi bu Suriye'deki iç olaylardan, iç savaştan dolayı pek olmayabilir ama Türk vatandaşlarımız pasavan alıp Suriye'ye rahatlıkla girebiliyordu. Yani vizeyle, pasaportla uğraşmıyordu. Kara sınırı olan ülkelerde geçişi kolaylaştıran geçici geçiş belgesidir. Eğer bu denizcide olursa adı tayfa oluyor arkadaşlar. Bunlar vatandaşlığımızı kanıtlayan belgelerdir. Bildirim usulüyle bir siyasi partinin kurulabilmesi için partiye üye olma yeterliliğine sahip en az kaç Türk vatandaşı gerekli? Sorunun kritik noktası siyasi parti kurmak en az kaç vatandaşla gerçekleşir diyor. 30 vatandaş, ama soru şöyle olsaydı. Siyasi parti grubu mecliste kaç milletvekiliyle kurulur? En az 20 derdik ama grubu sorsaydı tabii ki. Grev ve lokavtın yasaklandığı hallerde veya ertelendiği durumlarda. Grev ve lokavt. Ertelemenin sonunda uyuşmazlık aşağıdakilerden hangisi tarafından çözülür? Arkadaşlar grev kimin silahıdır? İşçi. Lokavt da patronun. Grev 61 ile lokavt 82 ile geldi. Onları da söyleyelim. Bu süreçler tıkanırsa ve muhatap da burada işçi arkadaşlar. O zaman devreye kim girecek? Yüksek Hakem Kurulu. İşçi dediğimiz için. Eğer şöyle olsaydı, <clears throat> memurla ilgili bir durum olsaydı, kamu görevlileri hakem kurulu derdik. Eğer burada muhatabımız memur olsaydı. Gayet güzel. Gelsin 14. 82'ye göre seçimlerin genel nitelikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Seçimler ve bulunmaz. Eşit oy vardır. Herkesin bir oyu var değerli arkadaşlar. Tek dereceli seçim vardır. 1946'da geldi. Halk sandığa gider ve direkt yöneticilerini seçer. Açık sayım ve döküm vardır. 1950'de geldi. Gizli oyla beraber. 1950'de gizli oy, açık sayım ve döküm geldi. Ama bakın burada kapalı döküm diyor. Hayır. Açık sayım ve döküm. Döküm de açık olacak arkadaşlar. Miras hukukunda miras bırakan kimseye verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere miras hukuku medeni hukukun içinde bir alt parçadır. Onu hatırlayalım. Miras bırakan kişiye muris, bırakılan kişi deseydi varis. Mirasa konu olan her şey terekeydi arkadaşlar. Vasi neydi? Velisi olmayan küçüklere veya kısıtlanmış ergen kişilere sulh hukuk mahkemesinin atadığı kişiye de vasi diyorduk değerli arkadaşlar. Şimdi birkaç tane güncel bilgi verelim kardeşlerimize. Şuraya yazıyorum NATO. Kuzey Atlantik Paktı. Muhtemelen lisans, ön lisans ve orta öğretimden bir grubumuza çıkacak bir soru geliyor. NATO'nun artık 32 tane üyesi var. 30. üye Kuzey Makedonya. 31. üye arkadaşlar Finlandiya ve nitekim son 32. üye de İsveç oldu. Türkiye kamuoyunda bunlar çok konuşulmuştu. Hatırlamaya çalışın arkadaşlar. NATO Genel Sekreteri kimdir? Stoltenberg'tir arkadaşlarım. Stoltenberg. Yakın zamanda gerçi görev süresi olacak ama halen Stoltenberg NATO'da görev yapıyor genel sekreter olarak. Bu arada arkadaşlarım diğer bir bilgimiz gelsin. Şangay İşbirliği Örgütü. Bu artık Şangay 8'lisi 9'lusu diye hitap ediliyor. Son 3 üye kimler? Hindistan arkadaşlar, Pakistan ve en son üye olan devlet de İran oldu. Neye? Şangay İşbirliği Örgütü.
Değerli arkadaşlarım, Dünya Bankası Başkanı kimdir diye bir soru gelirse ben şöyle yazıyorum. Ajay Banga. Banga. Bizim bazı yaşlılarımız mesela banka demez ya, Banga der. Dünya Bankası Başkanı Banga'dır değerli arkadaşlar. Bu şekilde umarım aklınızda kalacaktır. Bir diğer bilgimiz gelsin. IMF Başkanı veya IMF Genel Sekreteri de derler. Christian Georgieva. Christian Georgieva da IMF Genel Sekreteri de derler veya başkanı da diyebiliyorlar değerli arkadaşlarım. Peki diğer videolarımızda yine güncel bilgilerimizi hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Kalın sağlıcakla. Lütfen videomuza destek amaçlı bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.